Efendim hepinize merhaba. Bugün 19 Aralık 2023, Aralık ayının son haftasındayız. Ekonomi gündeminde aslında çok da fazla bir şey yok ama bu haftanın en önemli konusu Merkez Bankası içeride Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın alacağı faiz kararı. Dışarıda da geçtiğimiz hafta büyük merkez bankalarının haftasıydı. Fed kararını karşıladık. Fed bu toplantıyı pas geçti. Hatta oldukça iyimser geçti. Güvercin bir Fed'le karşı karşıyayız. Fiyatlamalar bir anda aşırı iyimser bölgelere geldiler. Ve genel olarak bugün konuşacağımız konular bunlar. Bugün sevgili Murat Sağman yok. İngiltere'ye maç izlemeye gitti. Arsenal maçındaydı hafta sonu. Sanıyorum birkaç gün içinde geri dönecek. Kendisinden bir haber alırsak sizlere duyuracağız. Ve bu hafta özellikle içeride Merkez Bankası haftası olması sebebiyle biraz ondan bahsetmek istiyorum. Genel olarak beklentiler Merkez Bankası'nın bu toplantısında da faiz arttırımına gideceği yönünde ve böylece aslında yılı beklentiler ötesinde faiz arttırımıyla tamamlamış bir Merkez Bankası'yla karşı karşıya kalacağız. Önümüzdeki yıla baktığımızda aslında Ocak ayında da bir faiz arttırımı olma ihtimali sanki var gibi duruyor. Arkasından da Merkez Bankası'nın özellikle genel eğilimi kontrol edeceği, biraz daha içeride mahalli idareler seçimlerine odaklanmış bir vaziyette devam eden bir sürecin olacağını görüyor olacağız. Tahminim o ki Merkez Bankası genel olarak uygulamalarından şu ana kadar memnun gibi gözüküyor. Çünkü geçtiğimiz hafta karşılamış olduğumuz özellikle perakende satış rakamlarına baktığımızda orada hafif hafif, çok hafif de olsa tüketim eğiliminde yavaşlamanın oluşmaya başladığını görüyoruz. Ama trend olarak baktığımızda hala daha talep koşulları oldukça iyi gözüküyor. Bir taraftan da arz koşullarında yavaşlamanın olduğunu gözlemlediğimiz bir sürecin içerisindeyiz. Tabii önümüzdeki yıla ilişkin olarak genel beklentileri yıl boyunca sizlerle çokça konuşacağız ama genel olarak baktığımızda Merkez Bankası'nın sıkı para politikasının devam edecek olduğu bir gerçek ve bu gerçekle şu anda karşı karşıyayız. Bunun CDS'lere yansımalarını çok net bir biçimde gördük. CDS'ler oldukça sert bir şekilde geriye geldi. 300 baz puanın altındayız artık ve ekonomide genel itibariyle dışarıdan bakıldığında yabancı girişinin de ufak ufak olsa olduğu bir dönemin içerisindeyiz. Tabii burada çok toz pembe değil her şey. Gayet sorunlarımız da var. Bu sorunlardan en önemlilerinden biri de acaba bu politikalar önümüzdeki dönemde devam edebilecek mi? Ya da herhangi bir kesintiye, kazaya uğrayacak mı? Onların büyük bir stresi var. Hatta bunu hafta sonu Merkez Bankası Başkanı'nın Ahmet Hakan'la yapmış olduğu röportajda da başımıza herhangi bir şey gelmezse, bir kaza gelmezse diye ifade ettiği sunumdan ya da söyleşiden anlamış bulunuyoruz. Gerçi kendisi o söyleşide hayat pahalılığından şikayet ediyor, hayata ilişkin olarak enflasyon beklentilerinin kendilerince aşağıda olduğunu ama özellikle apartman görevlisinden elde ettiği verilerle fiyat artışı hızının hala çok yüksek seyrettiğini söylüyor. Böyle bir duyum da aldığını ifade etmiş. Aynı zamanda kiraların oldukça yüksek olduğundan da bahsetti. Halbuki Hazine ve Maliye Bakanı kiraların artık kontrol altına alındığını, hatta düşüşe doğru geçtiğini de söylemişti ama Merkez Bankası Başkanı bizzat kendi yaşadığı deneyimle bunun böyle olmadığını çok net ifade etmiş durumda. Hatta daha da ileriye giderek ailesiyle birlikte yaşamaya başladığını, kendi başına bir ev kiralayamadığını da bizlere aktarmış durumda. Yani durum oldukça vahim halk açısından ama genel olarak baktığımızda tabii bize sunulmaya çalışılan tablo oldukça iyimser. Ama işin bir tarafında Merkez Bankası kendi üzerine düşen görevi yerine getiriyor. Bunun hakkını vermek lazım. Fakat diğer taraftan aynı kararlı duruşu ya da aynı belki meydan okumayı Hazine ve Maliye tarafından göremiyoruz. Özellikle bütçenin harcamalar kısmında oldukça sıkı bir şekilde kontrol edilmesi gerekirken harcama kalemlerinin çok net bir biçimde herkesin istediği şekilde harcadığı bir programla gittiğini görüyoruz. Diğer taraftan işte kamuya tasarruf tedbiri adı altında araba alımı yapılmayacağı, eğer yapılacaksa TOGG alınması gerektiği söylenerek yeni bir kapı daha açılmış durumda. Dolayısıyla işin bir tarafından maliye politikaları oldukça genişleyici bir politikayla devam ederken para politikası yönünden sadece Merkez Bankası'nın çalışmaları yetmeyebilir. Önümüzdeki döneme ilişkin olarak böyle bir risk var. Çünkü talep hala canlı, daralmaya başlasa da diğer taraftan baktığımızda da özellikle toplumun genelinde enflasyonun kalıcı bir şekilde düşeceğine ilişkin olarak bir beklenti henüz yok. Bu bizim içerideki durum. Amerika'ya baktığımızda Amerika'da geçtiğimiz hafta Fed kararını karşıladık. Dediğim gibi orada herhangi bir değişiklik yok ama iyimserlik çok fazla. 19 tane Fed üyesinden yani o noktasal grafiğe görüş bildiren Fed üyelerinden 11 tanesi 3 ve daha üzeri faiz indirimi olabileceğini 2024 yılında belirtmiş durumdalar. Dolayısıyla bu aşırı iyimserlik gibi gözüküyor. Eğer Mart ayında bir faiz indirimine başlarsa ki piyasa bunu şu anda böyle fiyatlıyor, bunun olumsuz etkileri olabileceğine yönelik de oldukça sert ve karşı görüşler var. Çünkü enflasyon bir tarafından baktığımızda evet enerji fiyatları olarak enerji fiyatları düşük seviyelerde, bu anlamda bir baskı yok. Diğer taraftan Özellikle Fed'in çok baktığı çekirdek tüketim harcamalarında da iyileşmeler söz konusu. Bireysel tüketim harcamaları da buna bağlı olarak iyileşmiş gibi gözüküyor. Fakat gene de dış talep koşullarında, dış baskı unsurlarında, özellikle enerji maliyetlerinde ve gıda fiyatları konusunda gelebilecek olan dışsal şoklara yönelik olarak Fed'in biraz daha bu sıkı para politikasını devam ettirmesi ve en azından yılın ikinci çeyreğinde veya ikinci çeyreğinden sonra, ilk yarıyı geçtikten sonra bir faiz indirimine gitmesi yönünde daha iyi olabileceğine yönelik serzenişler var. Fakat hem bölgesel Fed başkanlarının karışık konuşmaları hem de piyasanın içerisindeki ayrışma tahvil fiyatları üzerinde de kendini, tahvil faizleri üzerinde de kendini gösterdi. Dörtlerin altına sertçe gelen tahvil faizleri 3.90'ları test ettikten sonra yukarıya doğru gitti ve orada da kafalar karışık. Yani Fed'in bu bir anda ortaya çıkan aşırı iyimserliği aslında birazcık tedirgin ediyor herkesi, piyasaları. Acaba gerektiğinden daha fazla faiz indirimi yapılabilir mi? Ya da acaba Fed beklemekten ziyade piyasanın beklentilerine uyum göstererek bu faiz indirimini Mart ayı itibariyle başlayabilir mi? Bu da ekonominin genel gidişatında tekrardan enflasyona sebebiyet verebilir mi? Bunun tartışmalarının olduğu bir dönemden geçiyoruz. Yani aslında yılın son haftası geçtiğimiz hafta alınan Fed kararlarının tartışmaları ve önümüzdeki yıla ilişkin projeksiyonlarla şekillenen bir hafta olacak. İçeride de bugün sizlere de okumanızı tavsiye ediyorum. Dünya Gazetesi'nde Birol Bozkurt'un çok güzel bir haberi var. Özellikle bu halka arzlarla ilgili olarak. Haberin başlığı halka arzda rüzgar tersine dönüyor, seçici olmak şart diye söylemiş. İşte bu yıl 52 tane şirketin halka arz olurken 100 milyona yakın yatırımcının halka arzlara katıldığını ama artık tavan tavan gitme sürecinin tersine döndüğünü, tam tersine tavan serilerinin taban serilerine dönüşmeye başladığından bahsetmiş ve bir tablo vermiş orada. Bu tablonun içerisinde çok dikkat çekici olan hisse senetleri de var. Mesela Sur Tatil Evleri Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 14.12.2023'te ilk işlem gerçekleştirmiş ve açılış fiyatı, ilk işlem fiyatı 49.18 fakat kapanış 44.04 ile gerçekleşmiş. %10.45'lik bir kayıp var. Çates Elektrik'te de aynı şey geçerli. Tab Gıda'da daha önce en büyük halka arzlardan bir tanesiydi Borsa İstanbul'un. Orada da bir geri çekilme söz konusu ve bazı diğer halka arzlarda MHR Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı gibi ya da Turex, Turunç Madencilik gibi orada da kazançların çok yüksek olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla geçtiğimiz dönemlerde ne alırsak kazandıran yaklaşım artık biraz daha seçici olmaya doğru bizi götürmüş. Bununla ilgili de sevgili Orkun Gödek'in Ekonomim Gazetesi'nde bir yazısı var. Onu okumanızı da tavsiye ediyorum. O da özellikle artık daha seçici olunması gereken bir döneme girildiği, ne alırsan kazandıracak bir dönemden çıkıldığını bize söylüyor. Oldukça kapsamlı ve güzel bir yazı, okumanızı tavsiye ederim. Tabii bu ayrışma devam edecek mi? Önümüzdeki yılda halka arzlar gelecek. Bu kadar yoğun halka arz Borsa İstanbul'un nakdini emiyor ve aslında o bir türlü yukarıya doğru gitme ivmesini ortadan kaldırıyor. Bunu da çokça tartıştık. Fakat bir kısımda sizlerin arasında da muhtemelen vardır. Özellikle bu halka arzlardan ciddi kazanç sağladıklarını %5-10 bile kazanılsa bu kazancın kendi artı hanelerine yazdığını söylüyor. Bu da bir bakış açısı ama genel olarak Borsa İstanbul'un ivmeli bir şekilde yukarıya gidebilmesini sağlayabilecek olan temel unsurun çalışmasına da en büyük olumsuzluğu sağlayan bir yapı olduğunu düşünüyorum bu kadar yüksek halka arzın. Çünkü her halka arz dışarıdan kaynak girişi olmadığı takdirde içeriden yeni satışları getiriyor. Bir de faizlerin yüksek olması, biliyorsunuz daha evvel de sevgili Murat Sağman'la burada yaptığımız programlarda çok çok konuştuk. Faiz borsanın en büyük aslında rakibidir ve bu faiz oranları da son dönemlerdeki yükseliş seyrine devam ederek ciddi bir rakip olmaya devam ediyor. Çünkü bir tarafta risksiz getiri var. Belirli bir vadede elde edeceğiniz getiriyi bugünden öngörebiliyorsunuz. Ama diğer tarafta özellikle Borsa İstanbul'un genel ivmelenmesini sağlayabilecek olan sektörlerde, bankacılık sektöründe ve sanayi sektöründeki ivmenin çok yoğun olmaması, hacmin yıl sonu itibariyle düşmüş olması ve genel olarak baktığımızda bu kazançların o vadede kazanılma ihtimalinin güçleşmesi Borsa İstanbul'un hareketini engelleyen unsurlardan biri. Bir de tabii kredi işlem yapanlar açısından faizlerin yüksek oluşu, kredi faizlerinin de yukarıya doğru çektiğinden dolayı bir kredili işlem üzerinden işlem yapabilme riskini veya bu riski alabilmeyi de oldukça güçleştirmiş durumda. Dolayısıyla faizlerin bu kadar yükseldiği bir dönemde belki halka arzların biraz yavaşlaması ve uzun vadeye yayılarak daha sağlıklı bir şekilde olması bence çok daha iyi olabilirdi. Çünkü bu kadar çok borsaya girmiş olan insanı küstürmek ve onların kazançlarının belirli bir noktada aslında negatife dönüşebilmesine imkan tanıyabilecek şekle getirmek Biraz daha bence düşünülmesi gereken bir konu. Hani SPK'nın bam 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 mantığıyla ne olursa olsun sürekli olarak bu halka arzlara izin veriyor olması ve sürekli halka arz sürecini gündemde tutuyor olması borsanın ivmesini kaybettiren unsurlardan biri diye düşünüyorum. Şimdi 2024'e geldiğimizde biraz da belki ondan bahsetmek lazım. Neler bekliyor bizi? İşte içeride yüksek faiz ortamının devam edeceği bir süreci yaşıyor olacağız. Merkez Bankası'nın öngörülerinde de gördük. Bu hafta özellikle piyasa katılımcıları anketi geldi. Piyasa katılımcıları anketinde yıl sonu enflasyon beklentisinin aşağı doğru ivmelendiğini gördük ki hep onu söylemeye çalışıyorum sizlere. Merkez Bankası orta nokta %36 olarak belirlemişti 2024 enflasyonunu. Tabii bu enflasyondaki geri çekilmenin matematiksel olarak bir geri çekilme, yani baz etkisiyle ortaya çıkacak bir geri çekilme olduğunu unutmamak lazım. Dolayısıyla enflasyondaki geri çekilme Merkez Bankası'nda medyan noktada 36, aşağıda 30, yukarıda %42 ama orta noktada %36 olarak belirlenmişti. Şimdi bu sıkı para politikasının devam etmesiyle beraber piyasa katılımcıları, ki 71 tane katılımcıdan anket sonuçları alınarak böyle bir sonuca varılıyor. Oldukça aşağı doğru gelmeye başladı ve belli bir noktada piyasa katılımcılarının beklentileriyle Merkez Bankası'nın öngörüsü birbiriyle örtüşüyor olacak, birbirine yakınsıyor olacak. Bu önemli ama önümüzdeki yıl özellikle enflasyonu Mayıs ayı gibi en yüksek noktada göreceğimiz gerçeği de var ortada. Yaklaşık %75-%80 aralığında enflasyonu göreceğiz. Sonra geçtiğimiz, yani 2023 yılının Haziran ayında, Temmuz ayında ve Ağustos ayında yüksek enflasyon olduğu için bunların baz etkisinden yararlanıyor olacağız. Hani baz etkisini bilmeyenler açısından bir kere daha ifade etmekte fayda var. Biz zincirleme endeks kullanıyoruz. Yani her yılın hangi ayı endekse giriyorsa daha önce kullandığımız önceki yılın o ayını endeksten dışarı atıyoruz. Mesela 2024 yılı Temmuz ayı geldiğinde ki %10'lara yakın %9 küsürlerde bir enflasyon vardı 2023'te. Onu dışarı atacağız. 2024 yılının enflasyonu 9'un altında geleceği için, ki öyle gözüküyor. Onu koyduğumuz zaman aradaki endeks farkından doğan enflasyon düşüşünü matematiksel olarak yakalıyor olacağız. Yoksa örneğin önümüzdeki yıl Temmuz ayında %6 gelse bile enflasyon, yıllık bazda enflasyonun düştüğüne şahit olacağız ama aylık olarak hala enflasyonun arttığını göreceğiz. Zaten enflasyon Yani genele yayılmış olan mal ve hizmetlerdeki fiyat artışlarıdır ve dolayısıyla enflasyonun düşüyor olması fiyatların düşüyor olduğu anlamına gelmiyor. Enflasyonun düşüyor olması fiyatların artış hızının yavaşlıyor olması anlamına geliyor. Bir de hep söylüyorum bilinçli olmak açısından özellikle kümülatif olarak üst üste yığılmış olarak giden enflasyon bizim ülkemizde çok yüksek. Önceki yıl %85, sonra %60, şimdi %65. Hep böyle üzerine yığılarak giden bir enflasyonla karşı karşıya kaldığımız için aslında bizim hayatımızın içinde hissettiğimiz, çarşıya pazara gittiğimiz, alım gücümüzün sürekli olarak düştüğünü gördüğümüz enflasyon bütün bunların bileşiminden oluşan bir yapıyı ortaya koyuyor. Ve bunun telafisi de oldukça güç hale gelmiş durumda. Şimdi bu hafta muhtemelen asgari ücret görüşmelerinin sonunda nihai süreçte görmüş olacağız. O nedenle birçok şeyin netleştiği, yıl sonuna doğru giderken daha hafif bir sürecin içinde olduğumuz, dışarıda özellikle Noel haftası olacağı için genellikle tatile gidenlerin, Noel tatiline gidenlerin artık işlemleri bitirdiği, aracı kuruluşların işlemleri kapattıkları ve önümüzdeki yıla devrettikleri bir haftayı görüyor olacağız ve haftanın genelinde de çok fazla bir hareket beklemek mümkün değil. Ben şöyle birazcık size gene haftanın takviminden de bahsetmek istiyorum. Bugün ayın 19'u, bugün Japon Merkez Bankası'nın faiz kararını karşıladık. Güney Afrika'da öncü iş dünyası döngüsü endikatörü diye bir endeks var. Neden bu Güney Afrika'dan bahsediyorum? Bizimle akran ülke olduğu için genel itibariyle oradaki ekonomik gelişmeler bizle benzerlik gösterdiği için takip etmekte fayda var. Bugün Avrupa Birliği'nin enflasyon oranı ve çekirdek enflasyon oranını karşılayacağız Kasım 2023 ve üfesini de bugün göreceğiz. İngiltere'de 10 yıllık hazine bonosu ihalesi gelecek. İngiltere'de sanayi ürünleri siparişlerini karşılayacağız. Kanada'nın enflasyonu gelecek. O da önemli bir gösterge. Kanada ham madde fiyatları, bunlar büyük, özellikle dolar endeksi içerisindeki ülkelerin para birimleri olduğu için önemli. Amerika'da inşaat izinleri, konut başlangıçları, bunları gördüğümüz ve net sermaye akımlarını gördüğümüz bir gün olacak bugün. Yarın yurt dışı üretici fiyat endeksini ülkemizde karşılayacağız TÜİK tarafından. Tüketici güven endeksini göreceğiz. İklim istatistiklerini göreceğiz. Patent, yatırım teşvik istatistikleri hepsi yarın gelecek olan veriler. Yarın en önemli verilerinden bir tanesi merkezi yönetim dış borç istatistikleri ve merkezi yönetim iç borç istatistikleri. Bunları da görme imkanına sahip olacağız. Biraz daha ilerlediğimiz zaman Avrupa Birliği'nin cari dengesini, İtalya'nın cari dengesini, Amerika'nın cari dengesini görme imkanına sahip olacağız.
Rusya'nın tüketici güveni gelecek. Ayın 21'inde tarımsal girdi fiyat endeksini içeride karşılayacağız. Ve 21'ine geldiğimizde en önemli gündem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı olacak ve Amerika'nın 3. çeyrek büyümesi son okuma 2023'ü karşılayacağız. Dolayısıyla oldukça aslında dışarıda da verilerin yoğun olduğu, bu veriler içerisinde gayri safi yurt içi hasıla büyümesinin önemli bir gene piyasaya yön vereceği bir hafta olacaktır ve haftayı bu şekilde, diğer veriler de var ama haftayı bu şekilde kapatacağız. Ben hepinize yılın son haftasında sağlık, mutluluk ve huzur dolu bir hafta diliyorum. Önümüzdeki yıl tekrar görüşmek üzere. Önümüzdeki yıl sevgili Murat Sağman'ın da aramızda olması dileğiyle iyi bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.